Hoş geldiniz. Bugün sizlerle değişik değişik kıyafet kodları deneyeceğiz. Ama bu e, buradaki bunu hacklenme amacıyla bir şey. Size e, yarın da şey bir tane kod vereceğim. Ne error? Ben sürekli error veriyorum. Sünger Baba error ver. Her şey error veriyor. Neden error vermelerine başlayacağım. Ne oldu? Aha. İşte birinci kodumuz bu. İlk kodumuz. İlk baştakini denemeyin. Bu e, hacklenme ile alakalı bir şey. Tam ortamızda çıkıyor. Hmm, şuraya bir de şöyle bir şey ekleyelim. Bu neymiş? E, error verdi. Bana öyle geliyor. E, bu neydi? Bunun ismini unuttum. Neydi? Hmm. İkinci kodumuz deneyeceğim. on sekiz. Ee, burada tamam buldum. Selfie mi çekiniyorlar benden lan? Selfie çekindikleri kesin. La. Şapkamı kaybettim. Yok gelmemiş daha öyle. Herkes benimle selfie çekiniyor. Aynı selfie çekinecekler. Hiçbir şey. Ne oluyor? Ban mı yedim? Olduğum yerde ban yedim. Yok ya, kıyafetim o benim. K Girebiliyor muyum hamsterım oraya? Bak hamsterın girersen ne lan? Ben hacker değilim lan. Kaç gel diyor bir de bana. Utanmadı şerefsiz. Lan şuraya ne olmuş? Acı bir yer patlamış. Ama neyse, ben hacker değilim. Ben hacker değilim. Anlamadım abi. Bak şimdi ben seni hackerlersem bulursun. Sırada hacker var biliyor musun? Ama vallahi var. Burada abla diye bir tane videosu var. İlk gösterimdeki hacker diye bir arkadaşı var. Mısırlı. Siz ne yapar? İçinden geçer sizin. Araba uçuruyor, duvardan geçiyor. Bunu içinden bile geçer. Ben hilemi kapattım. Benim dev hamsterıma kim vurdu? Neyse. Şu baştakini hala olmadı. on kere basmam. Mete ilgili ilk gösteri izleyeceğim arkadaşlar. Bir dakika şu kol yapayım. Video geç gelebilir. Ee, biraz vaktim var. Görüşürüz.